Küçük oğlum benim. Bak sana Samet Parlak peluşu aldım. Evet, oynayabilirsin. Karıcığım benim. Sana da kolye aldım. Hem de pırlanta. Şimdi beni bırakın da haberleri izlemem lazım. Çünkü çok önemli haberler varmış. İşte televizyonda haberleri açalım ve izleyelim. Şehir halkının dikkatine, şehir halkının dikkatine. Bu bir acil durum çağrısıdır. Kan bulutları şehrimize doğru yaklaşıyor.
Aa, yardım edin, yardım edin. Zombiler bize saldırıyor.
Kan yağmuru şehri yok etmeye başladı bile. Dikkat dikkat. Herkes sığınaklara geçsin. Evlerden, şehirlerden, hiçbir yerden sakın çıkmayın. Kan yağmuru çok tehlikeli. Olamaz olamaz. Arkadaşlar haberleri gördünüz mü? Kan yağmuru geliyormuş. Hemen Tuna'ya haber vermem lazım. Tuna, Tuna, çabuk dışarı çık, çabuk dışarı çık.
Ha ne oldu, ne oldu abi, ne oldu?
Köyümüze kan bulutları ve kan yağmuru geliyor. Senin evin var ya, pert olur pert.
Hı? Ya bu toprak ev mi ya? Bu beton.
Ya oğlum böyle beton ev mi olur? Olmaz bu. Hemen korumaya al şunu, hemen korumaya almamız.
Aa!
Güvenli ev yapmamız lazım arkadaşlar. Bir şey yapmalıyız.
Ya bak elimdeki şeyleri görüyor musun? Bak bak bak.
Şemsiye ve sünger. Bunlarla koruyabileceğini mi sanıyorsun?
Evet koruyabilirim. Bak hemen şimdi yapacağım bile. Ve şimdi bunları koyacağım ve evim tamamen korunacak. Hop bir tane buraya.
Tuna bu şemsiyeler korumaz, korumaz.
Bir tane buraya. Ya korur ya. Sen sadece burada ağlıyorsun. Artık evime hiçbir şey olmayacak.
Arkadaşlar şu şemsiyelere bakın ya. Tuna bir sürü şemsiye koydu buraya. Ve içeride eşiyle çocuğu var. Vallahi onlara üzülüyorum. Eğer ki o kan bulutu buraya gelirse kan yağmuru evini yok edecek. Tuna'nın haberi yok. Olamaz. Arkadaşlar Allah, kan yağmuru, kan yağmuru. Tuna'nın evini parçalayacak şimdi. Of, onu söylemiştim arkadaşlar. Söylemiştim bunlar korumaz diye. Tuna!
Aa! Yardım edin!
Hayır. Hayır. Aşağıdan gel, benim evime gel, benim evime gel. Çıkamıyorum, kan yağmuru var.
Aa! Acıtıyor. Aa!
Oğlum eşinle çocuğunu bırakıp niye geliyorsun? Neyse geç eve, geç eve, ben onu kurtaracağım. Geç geç geç. Arkadaşlar şimdi onları kurtarmamız lazım. Envanterimde ışık zırhı var arkadaşlar. İşte bu zırh sayesinde kan yağmurundan korunabilirim. Ama bana az da olsa yine hasar vurabilir. Bekleyin beni. Samet Parlak geliyor. Ah arkadaşlar, ah canım acıyor ama fazla da canım gitmiyor. Oh, iyi misiniz siz, iyi misiniz? Merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Evet arkadaşlar, bu Tuna'nın işi ama bunun gözleri niye mor ya? Tuna! Tuna kapıyı aç.
Aa, ne oldu, ne oldu? Açıyorum hemen.
Geliyoruz, geliyoruz. Hemen kurtarmamız lazım bunu. Al bunu, al.
Gel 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 gel.
Al eşini, al eşini, al eşini. Evet şimdi Tuna'nın çocuğunu kurtaracağım.
Sağ ol, sağ ol.
Tuna çocuğun adı ne?
Çocuğumun adı Anut.
<laughs> Anut mu? Anut ne oğlum ya?
Anut Tuna'nın tersi.
<laughs> Çok, çok yaratıcı bir isimmiş gerçekten. Ben buna minik Tuna diyeceğim. Canım gidiyor, canım gidiyor. Aa, bir şey diyeceğim.
Nereye gel? Ne oldu?
Arkadaşlar şu an hiç iyi değilim. Yeni yıla çok az kaldı. Çocuklar için hazırladığımız yılbaşı hediye paketlerini tek tek özenle hazırlıyoruz. Her kutuda mutluluk, sürpriz ve onların yüzünü anında güldürecek yılbaşı heyecanı var. Anneler, babalar, bu muhteşem hediye sadece yılbaşına özel stoklarla sınırlı. Çocuğunuzu gerçekten mutlu etmek istiyorsanız hemen sametparlak.com.tr'ye gelin. En özel yılbaşı hediyesi sizleri bekliyor. Kan yağmuru beynime sıçradı. Oğlum çocuk kafana çıktı.
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben pek iyi değilim.
<laughs>
Tuna bana hemen yemek. Çok kötü, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Verdim verdim.
Yemek yemek yemek. 3 tane birden acıktım. 2 tane kalbim gitti ya. Şuradan şuraya 2 adım yani. Ah, ama sizi kurtardım. Arkadaşlar bunlara bir şey olmadı ya. Bu yeter yani, değil mi?
Getiriyorum getiriyorum.
Tuna yemek dedim oğlum, eşimi niye getiriyorsun?
Aa, özür dilerim, al al al.
Allah Allah.
Ben yanlış duydum.
Heh, et ver, et ver, et ver, et ver. Evet arkadaşlar, şimdi enerjimi bunlarla tekrardan doldurabilirim. Oh, kan bulutunu durdurmam lazım. Dur şimdi yukarıda benim özel silahım vardı. Herkese sahip çık Tuna. Buranın güvenliği sana emanet, tamam mı?
Tamamdır abi.
Aha, burada bir tane pompalım var arkadaşlar. Bence bu işe yarayabilir. Hadi bakalım çocuklar, siz televizyon izleyin. Bakın televizyonda gemiler yürüyor. Bakmayın bana. İzleyin şunları.
Uuu.
Siz oturun şurada.
Yay.
Tuna şunlara bir televizyonda güzel bir şey aç ya. Yok mu burada Samet Parlak kanalı? YouTube'dan Samet Parlak. Televizyon da çekmiyor ya.
Yok. Uuu, yemek yemek yemek.
Aa, yemek programı var, onu izleyin. Şimdi bu silah sayesinde onu yok edeceğim. Ha! Evet arkadaşlar, kan yağmuru biraz durmuş. Oo! Evet, yağmur da gitti, bu da gitti. Oh be, kurtulduk. Arkadaşlar müjdemi isterim. Kan yağmurundan, her şeyden kurtulduk Tuna. Artık özgürüz.
Yeah!
Yeah yeah. Durun ya, biraz kenara çıkın da haberlere bakalım. Haberlerde güzel haberler izleyelim biraz, değil mi Tuna? Dikkat dikkat. Kan yağmuru şehrimize ulaşmaya başladı. Şehrin ücra yerlerinde küçük hasarlar oluşmaya başladı. Lütfen sığınaklarınıza girin. Sığınaklarınızda kendinizi koruyun. Yoksa herkes ölecek. Olamaz olamaz. Haberleri duydunuz mu Tuna? Haberleri duydunuz mu? Dur dur dur, sığınak yapmamız lazım.
Yine kan yağmuru olacak.
Arkadaşlar sığınakla yapabilmemiz için game moda geçmemiz gerekiyor. Şu an survival'dayız ve çok az eşyam var. Lütfen herkes like atabilir mi?
Like atın.
Oley! Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Yay!
Gördüğünüz gibi kreatif moduna geçtim. Mekanımızı nereye yapalım biliyor musun? Gel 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 gel. Şurası güzel bence. Buradan aşağıya doğru kazmaya başlayalım. Evet, şöyle şöyle kazacağım.
Go, go, go.
Hızlı olmamız lazım Tuna, hızlı olmamız lazım. Tahminlerime göre 10 dakika sonra o buraya ulaşacak. 10 dakika kısa bir süre arkadaşlar.
Hızlı.
Şöyle yapalım. Buradan mesela. Tuna nasıl kazıyorsun ya? Nasıl kazıyorsun?
Ne ya? Güzel kazıyorum.
Şöyle slash slash set ayır desek. Aha Tuna gördün mü?
Oo. What? Nasıl ya?
<laughs> Ne demek nasıl ya? Oğlum edit yetenekleri bunlar. Sen ne sandın? Daha da büyüteceğim şimdi. Hop.
Wow!
Nasıl?
Wow! Oha! Nasıl yapabilir?
Ben böyle yaparım oğlum. Sığınağın dışını da bedrock'tan yapayım mı? Oyunun en güçlü katmanı.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi buraları bedrock yapalım. Set bedrock. Bak nasıl oluyor duvarlar. Tuna sana bunları kullanmasını öğren dedim. Yapı kapışmasında seni o yüzden yeniyorum. Yalnız bunları biz tek başımıza yapamayız sanki. Ben Proncu'yu mu arasam? Proncu'yu arayacağım. Şehirde değil ama muhtemelen arasam gelir. Arkadaşlar hemen telefonu çeviriyorum. 0216. Alo Proncu. Proncu konuşamıyor ki. O zaman mesaj atıyorum. Tamam dur kapatıyorum.
Aa.
Mesaj atacağım sana ya. Acil gelmen lazım.
Tamam, mesajımı attım. Birazdan gelir. Evet, buralara odalar yapacağız arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı alalım. Burada güvenli kapılarımız var. Oo, secret kapı var. Görüyor musun? Şimdi bunları koyalım. Secret, secret, secret. Gizli kapı. Görüyor musun? Bak bak bak, kapılara bak. Duvar gibi gözüküyor.
Çok güzel.
Kaçış tüneli bile yapabiliriz biliyor musun? Tren yolu falan.
Ay ben yaparım onu ya. Ben çok çok ustayım onda.
Sen kaçış planını yapabilir misin?
99 geceden bir tane yaratık bizi kovalıyordu ya.
Sana o zaman buradan kaçış planı için eşyalar vereyim. Tren yolunu atıyorum sana bak.
Biliyorum.
Ve vagon.
Biliyorum.
Vagonu da attım. Artık buraya yaparsın.
Okay.
Duvarları falan güzelleştir ha. Oo, sesi duydun mu?
Bu sesleri duyuyor musun?
Havai fişek. Ben tahmin ediyorum galiba bunu. Hemen çıkalım. Gel gel gel.
Bronzu. Yeah, Bronzu burada.
Bu. Nerede? Nerede? Broncu hoş geldin.
Yeah, Bronzu.
Evet, acil yardımına ihtiyacımız vardı Broncu. Sığınak yapmamız lazım. Kan yağmuru geliyor. Kan yağmuru. Yapmayacağım. Kan benim, damar benim. Ya Broncu, espri yapmanın vakti değil. Kan yağmuru evleri yok ediyor. Bak gel gösteririm sana. Buradaki ev Tuna'nın eviydi ve yağmur sayesinde burası paramparça oldu. Tuna ise şemsiyeyle onu koruyabileceğini düşündü. Bayağı zekiciydi. Süremiz az kaldı. Buradan aşağıya inin ve burayı kimsenin görmesini istemiyorum. İnin aşağı, inin aşağı. Ben buraya güzel bir şey yapacağım. Burayı belli etmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden şuraları şöyle topraktan yapalım. Uy arkadaşlar, ghost block koyarsam ben buraya girişi bulamam yani. Aha, bulabilirim, tamam. Buranın rengi birazcık farklı ama şöyle uzaktan baktığımızda belli olmuyor. Baksanız arkadaşlar, nasıl anlayacaksınız ki, anlayamazsınız. <laughs> Sadece ben anlayabilirim burayı. Boing! Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar girişi çok iyi yaptım. Hayatta belli olmaz. Ama bir sıkıntımız var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha tamam, siz oraları mı yapıyorsunuz? Şöyle şuraları da bedrock yapacağım. Ve şuraya water, su koyacağım arkadaşlar. Yukarıdan herhangi birisi düşerse eğer, survival'da da olsak arkadaşlar şöyle olacak. Hop, bam! Suya atladığımız için canımız gitmeyecek. Evet, şu an bayağı iyi oldu. Buralara cephanelik eşyalar falan koyayım, dur. Sandığımızı alalım. İki tane buraya koyalım. İki tane de buraya koyalım. Bir tane de ortaya koyalım. Ve sonra buradaki modlarıma bakıyorum arkadaşlar. Bir sürü modumuz var gördüğünüz gibi. İşte efsane zırh modu. Bu zırhlar çok güçlü. Şunları envanterime alayım arkadaşlar. Bir tane şu seti kullanalım. Bir tane de şöyle şu seti kullanalım. Bu lacivert, diğeri kırmızı arkadaşlar. Ve çok güzel kılıçlar da var burada. Oo, şu kırmızı kılıcı çok seviyorum. Buz kılıcı falan, çok iyi şeyler var. Allah, şunları dolduralım arkadaşlar. Hop, zırhlar, ayakkabılar, kasklar, pantolonlar ve altına da şöyle mavi olanı da koyduk mu zırh konusunda sıkıntımız kalmayacak arkadaşlar. Kılıçlarımızı da buraya koyalım. Bir tane de balta koydum arkadaşlar. Hatta şunların gücünü size göstereyim mi? Dur, baltayı denemek istiyorum, baltayı. Tuna abi gelir misin? Bir şey deneyeceğim.
Okey abi. Bak arabayla geliyorum.
Gel bakalım, olmuş mu? Oo, iyi yapmışsın ha, beğendim.
Sağ ol abi.
Şöyle bir deneme yapmak istiyorum da bu kılıç nasıl çalışıyor diye.
Aa, aa, gözüm ya.
Oo. Oo.
Aa!
Tuna, kılıcın gücünü gördün mü?
Abi gözüm gitti.
Dur oğlum, sıkıntı yok. Gel gel buraya, gel ya. Gel bakalım. Sen denemek istiyor musun bunu?
Hop.
<laughs> Tamam, oraya gizli geçit yapıyor pro oyuncu. Bakalım arkadaşlar pro oyuncu ne yapmış buraya? Vay canına.
Wow.
Harbiden çok iyi olmuş mekan. Bayağı beğendim. Aferin pro oyuncu, aferin.
Benimkisi, benimkisine bak.
Seninkine bakalım. Arkadaşlar daha bitmedi bu arada. Duvarları yap, duvarları ve burada bir tane boşluk olsun.
Yapıyorum. Go.
Oo! Oo, Tuna güzel yapmışsın. Yalnız bir şey diyeceğim.
Sağ ol.
Bu geri aynı yolu buradan giderse geldiğimiz yere geri dönmüş oluyoruz. Bu yolu değiştir.
Ha, zaten değiştirecek.
Tekrar içeri sokacak bizi ya. Allah Allah.
Anne, ölecek miyiz burada?
Merak etme oğlum. Babam bizi kurtaracak. Evet arkadaşlar, altın elmaları da buraya koyuyorum.
Samet abi!
Ne oldu Tuna? Ne bağırıp duruyorsun?
Zombiler baskın yapmış.
Ne? Yoksa ailemizin evine mi? Acil durum. Al al al. Hayır hayır, bakma bakma. O zombiler çok güçlü. Broncu broncu.
Oh, oh.
Acil durum. Gel gel gel. Buradan alın. Altın elma alın. Altın elma alın. Eşyaları koymuştum. Arkadaşlar hemen kurtarmamız lazım. Ben kırmızı setten alıyorum. Siz de bir tane set seçin. Herkes bir tane kılıcı alması lazım arkadaşlar. Hepsinin özelliği farklı.
Hazırız.
Gelin takip edin beni, takip edin. Nerede lan o zombiler? Oğlum siz kimin evine şekil yapıyorsunuz lan?
Wow.
Hayırdır? Ha.
Gelin.
Oğlum bu adam vurmuyor bile. Bu adam ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın lan pro oyuncuyu. Özel yeteneğimi görecekler şimdi.
Bırakın onu.
Oo.
Oh.
Tuna gördün mü yeteneğimi? Allah. Ateş ediyorlar. Dikkatli olun.
Aa, vuruyorlar.
Dikkatli olun. Arkadaşlar ikiye tek atıyorum burada. Neredesiniz ya?
Biz burada diğer zombilere vuruyoruz.
Dağılın lan evin önünden. Dağılın. Aa.
Gelin buraya.
Oo. Nasıl yok ettim gördünüz mü?
Gördük abi, gördük. Aa, iyi.
Hadi Tuna, onu sana bırakıyorum.
Onları öldüreyim ben.
Tuna sana bırakıyorum onu.
Puh.
Aferin. Var mı etrafta biri? Var mı yaşayan? Arkadaşlar içeride birisi var. Ama onu ben halletmem lazım. Açılın açılın. Nerede o zombi? Nerede o zombi? Yukarıda mı? Yukarıda mı? Yukarıda mı? Yukarı kaç. Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Tuna merak etme, işlerini bitirdim. Son anda kurtulduk. Sıkıntısı olan var mı? Yok değil mi? İyisiniz değil mi? Nasıl tatlı tatlı bakıyorlar. Lan ne yapıyorsun?
Aa!
Tuna ne yapıyorsun?
Ya proje yaptı.
Oğlum su ver, su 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 ver, su. Zırhları çıkartın, zırhları zırhları.
Allah Allah. Proje yaptı.
Bu zırhlar etrafa şey yayıyor, alev yayıyor. Dur bakayım iyiler mi?
Çok eminim.
İyisiniz değil mi? İyisiniz. Ogugu. Oğlum siz kenarda durun ya. Şurada durun, televizyon izleyin ya. Şurada durun. Evet, altın elma verelim. Altın elma verelim. Bebeklerimize arkadaşlar şöyle altın elmaları verelim. At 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 at. Şimdi yalnız bir sıkıntımız var arkadaşlar. Sıkıntımız şu. Hala kan bulutları gelmedi. Ve muhtemelen 5 dakikamız falan kaldı. Buraya gelecekler.
O zaman hemen geçmemeliyiz.
Evet, like patlaması gelsin arkadaşlar. Çünkü devam edeceğiz. Evet. Oo, tamam arkadaşlar, kreatifi de geçtik. Bir tane de ben kendime oda yapacağım ya. Burada benim odam olsun arkadaşlar. Böyle bantımızı alalım. Evet arkadaşlar, ben buranın etrafını bu şekilde demir bloklardan yaptım. Üst tarafını da demirden yapalım. Buraya ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, havuz yapacağım. Havuz yapacağım arkadaşlar. Şaşırıyorsunuz yani Samet abi burada ne alaka havuz diye ama ben burada yüzmek istiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Vantımla böyle buraları işaretliyorum. Water yazdığımızda <laughs> woohoo!
Yani burası sığınak olduğuna göre keyifli vakit de geçirmemiz lazım arkadaşlar. Biz burada yaşayacağız sonuçta, yaşam alanı. Bitmedi arkadaşlar. Şuraya şezlong kısmı falan da yapabilirim he. Şöyle dışarıda yürüme yeri. Evet, yürüme yeri. Havuza buradan atlayabiliriz. Öyle bir kısım yapıyorum buraya. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Kırmızı renkte şöyle güneşlenme şeyleri koyuyorum arkadaşlar. Tabii ki burada güneşlenemeyeceğiz. Ama olsun. Bence buralara oturulur yani. Deneyelim, oturuluyor mu? Ana, oturulmuyormuş. Bunlar süs. Neyse böyle üstüne otururum ben de. <laughs> Böyle olacak arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Tuna bak benim yerim nasıl oldu? Ben buraya havuz yaptım.
Oo, bakayım bakayım.
Bak.
Neresi?
<laughs> Bak gel gel. Buraya havuz yaptım oğlum. Ya sonuçta burada sıkılmayalım diye.
Oo, wow.
<laughs> Nasıl?
Harika da ama ben yanlışlıkla şey yaptım ya, yolu buraya kadar getirdim.
Alttan ısıtmalı. Nasıl yani? Nasıl yani? Oğlum trenle kaçış yapacaktın. Geri buraya mı getirdin?
Ay şey getirecektim, bizim evimizi getirecektim.
Ya dur oğlum, ben sana göstereyim nasıl yapacağını ya. Buradan buraya doğru döndürme, tamam mı? Buraya doğru döndürme. Öbür tarafa doğru götür. Şuraya mesela. Şöyle gitsin. Şöyle gitsin.
Okay.
Tamam gel sen beni takip et. Gel beni takip et. Sonra buraya gittikten sonra şuradan çıksak bakalım nereye. Oo, arka tarafa.
Ta buraya kadar.
Tamam, bayağı bir arka tarafa çıktık. Burası güzel. Ama çıkış yeri yapmam lazım.
Abi var.
Buraya water yapsak, sudan çıksak. Tamam, bu sudan çıkacağız. Sen aşağı yap. Aşağı yolu yap. Ben buraya çıkışı yapıyorum. Bedrock'tan tünel yapacağım arkadaşlar buraya. Bedrock'tan tünel yapacağım. Buradan çıktığımızda üzerimize kan yağmurunun gelmemesi lazım. Şöyle yapıyorum. Ve aynen böyle yol yapacağım buradan. Tabii ki de wand'ımı kullanacağım. Şöyle slash slash set. Bedrock diyelim. Hop koyduk arkadaşlar. Bayağı bir uzun yol oldu ha.
Wow, çok güzel gidiyor.
Tuna sana aşağıya yap diyorum sana. Aşağı yap.
Tamam masaya yapıyorum. Masaya ne ekleyeceğim peki ya?
Tren yolunu yap işte, devamını oraya kadar gelsin.
Okay yaptım.
Bunu şehrin öbür tarafına kadar yapıyorum böyle. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Efsane bir yol yapıyorum var ya, efsane. Buradan da içeri geçelim arkadaşlar. Aynen şu devasa bina. Bu devasa binada kendimizi koruyabiliriz. Uzun ince bir yoldayım. Bilmiyorum ne haldayım.
Bir dakika. Buraya da o zaman tren yolu yapalım.
<laughs> Yapabilirsen yap.
Olmaz.
Uğraştırır valla. Bayağı uzun çünkü.
En iyi.
Hop. Buradan ikinci evimize geçiş yapıyoruz resmen. Çok iyi oldu be. Çok iyi. Gidiyorum gündüz gece. Nasıl? Onların arasına şey koyman gerekecek burada. Redstone. Redstone'u alıp mesela şu kenara koyabiliyor muyuz? Aa, koyuluyor.
Sen ona yardım et.
Ben de ona mı yardım edeyim?
Aha.
Tamam koyuyorum arkadaşlar. Tamam koydum bayağı. Bunlar çalışır şimdi.
Yok, thank
Oğlum çok iyi oldu ha Tuna, ne diyorsun? Oo, ben bir şey diyeceğim.
you. Çok
Ailemiz yukarıda kaldı oğlum. Zombiler yine gelirse ben hemen onları kurtarıp geri gelmem lazım arkadaşlar.
<gasps>
Şöyle yukarı çıkıyorum. Ailemizi getirelim.
Bu kadar yardım.
Arkadaşlar evet ailemiz. Merhaba Tuna'nın hanımı. Tuna'nın hanımını alalım arkadaşlar. Ve hanımının adı ne hanımının?
Ben biliyor musun? Una.
Una mı? Yine Tuna'nın bir karışımı gibi sanki.
Una. Sadece T'sini çıkarttım.
<laughs> <laughs> Benim çocuğumu ben isim koymadım ya. Ne koysam acaba?
Ne koyacaksın?
Bilal.
Hayır, Sahmud.
Ne alaka ya, Allah Allah.
<laughs>
Eşime de isim koymadım. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Patlama oldu. Arkadaşlar ne oldu?
Nerede?
Vallahi bir patlama oldu. Patlama sesi geldi. İnşallah evde bir şey olmamıştır. Eşim yaşıyor musun? Oh yaşıyormuş arkadaşlar. Vallahi bir an öldü sandım. Bir şey oldu sandım. Proncudan ses gelmiyor ya. Acaba o ne yaptı arkadaşlar? Ne oldu? Proncuda patlama oldu galiba burada. Gel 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 gel.
Zaten sesi yok.
Ana temizlik aletleri. Oğlum buraya Python koymuş. Python. Tuna sen bu elektronikten çok iyi anlarsın. Bu Python iyi mi?
Bakayım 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 bakayım.
Bak bakalım bak.
Oo, Python.
Güzel değil mi? Süpürgeler de var. Eski cadılar süpürgesi. Temizlik sana ait şimdi.
Like markası çok iyi.
Kapat burayı. <laughs> Bu ne oğlum böyle? Oo!
Aa!
Sen ne yaptın buraya? Proncu. Oğlum gizli yatakhane yapmış buraya. Oo bilgisayar. YouTube videolarımı da buradan çekebileceğim.
Ay benim.
Burayı kapat ya. Burayı kapat. Benim kapı yok ama yalnız. Kapı koyabiliriz buraya. Koyabiliriz. Bak havuz. Atla.
Uy!
Oo. Nasıl? Güzel değil mi?
Güzel güzel.
Suyun soğukluğuna bak. Bir an soğuk bir an sıcak. Alttan ısıtmalı çünkü.
Oo!
Senin vücut ısına göre.
Ay, ay kendimi çok sıcak hissediyorum.
Şuraya merdiven koymamız lazım bu arada.
Merdiven mi? Niçin? Ha doğru, çocuklar için.
Şuraya çıkış yeri yapalım arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkabilelim. Dur lan, buradan çıkılmıyor oğlum. Çıkılmıyor buradan. Survival'dayken çıkılıyor mu? Hop tamam, böyle çıkılıyor. İçme suyu nerede? Güzel soru, güzel soru. İçme suyu niye koymadı kimse?
Vallahi niye koyalım ya? Bizim ihtiyacımız var mı ki?
Var tabi Tuna. Su içmeden nasıl yaşayacaksın?
Aa, ha doğru.
Şuraya koyuyorum.
Unuttum aslında.
Şuraya koyuyorum şişede. Hatta bu yetmez arkadaşlar. Bunu daha da arttıralım. Şöyle. Water water water. Bunlar bize var ya. Oh bayağı yeter. Tamam. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Arkadaşlar ekrandaki fotoğraflara bakın. Samet Parlak oyuncakları sahiplerini bulmaya başladı bile. Hemen şimdi sipariş verenlerin hediyesi yılbaşına yetişiyor. Stoklar bitmeden sametparlak.com.tr'ye gir. Hemen siparişini ver. Mutluluk seninle olsun. Kan yağmuru geliyor. Çünkü süremiz bitti.
Hayır!
Allah arkadaşlar süre bitti. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Bence ölmeyiz ya.
Aa, patladı.
Baya bir güvenlikli yer yaptık.
Patladı.
Kan yağmuru başladı ve ses geliyor Tuna. Duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Bütün şehir, binalar yok olacak şimdi. Patlama sesleri geliyor.
Aa, nereden?
Vallahi evimizden yukarıdan geliyor, duymuyor musun? Arkadaşlar beni dinleyin. Arkadaşlar herkes buraya toplansın. Proncu nerede?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Proncu nerede? Proncuyu çağır. Şimdi arkadaşlar talimat veriyorum. Yukarıda büyük patlamalar oluyor ve şu anda güvendeyiz. Ama eğer ki patlamalar buraya kadar sıçrarsa ilk önce havuza giriyor. Yok lan, havuza niye giriyoruz ki? <laughs> Burada tren, evet, herkese yetecek tren var mı?
<laughs>
Vagon var.
Var var.
Herkes sırayla, çocuklar önden gidecek. Ondan sonra kadınlar gidecek. Ondan sonra küçük Tuna sen gideceksin. En son Proncu'yla ben. Tamam mı? Buradan binip gideceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi dışarıdaki patlamaların bitmesini bekleyelim. Çünkü buraya gelirse kaçacağız. Okey. Korkma çocuklarım, korkma çocuklarım. Tuna iyi misin? Patlıyor bizim buralarda.
Nere patlıyor?
Oh, sığınağın üstü patlıyor. Duymuyor musun sesleri?
Olamaz olamaz. Kapat şurayı, kapat. Blok var mı? Blok var mı? Blok var mı? Oğlum havuzu ben çok uğraşmıştım Tuna ya.
Çabuk.
Çok uğraşmıştım.
Çabuk çabuk. Tren geçidi.
Çocuklar önden, çocuklar önden, çocuklar önden.
Tren geçidi.
Çocukları koy.
Go, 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 go.
Koy gönder, koy gönder bunu. Yolla yolla, yolladın mı?
Tamam gitti.
Koy diğer vagonu koy, diğer vagonu koy.
Tamam. Yolladım yolladım.
Bas gaza, bas gaza.
Go.
Go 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 go. Hanımları gönderelim, hanımları gönderelim.
Go.
Koy koy koy. Proncu nerede? Proncu. Şuradan çağır, proncuyu çağır. Proncuyu çağır. Bağır gelsin, bağır gelsin. Arkadaşlar şu an sıkıntı büyük. Lan koyamadım, koyamadım.
Çabuk çabuk.
Koyamadım.
17 lavla doluyor.
Şunu koy, şunu koy.
Çabuk çabuk.
Tren koy, tren, vagon.
17 lavla dolmuş.
Tamam tamam. Orada.
Allah'ım.
Oğlum onu niye koyamıyorum ya? Koy bir tane. <laughs> Ya oğlum. Ha broncu. Broncu koy onu. Evet senin eşini de koyalım. Tamam git broncu git. Git öyle git git. <laughs> Git. Tuna çık çık çık. Senin eşini de koyalım şöyle. Hop.
Go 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 go.
Koydum koydum, ittir ittir ittir. Oğlum hanım gitsene hanım git. Hadi hadi herkes gitti, sıra sizde. Tuna atla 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 atla.
Go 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 go.
Broncu sen de atla, sen de atla, en son ben geleceğim. Evet arkadaşlar sıra bizde ve hakkınızı helal edin. Whee! Evet bakalım Tuna güzel yapmış mısın? Evet şu ana kadar iyi gidiyor. Şu ana kadar iyi gidiyor ve buradan da çıkışımız arkadaşlar.
Go go go. Çabuk ol Samet abi.
Tamam oğlum rahat ol. Dışarıyı bedrock'la kapladım, buraya yağmur mağmur gelmez, hiçbir şey olmaz.
İkinci olan sensin. İkinci olan sensin. Sonradan benim.
Okey ittir ittir ittir.
Go.
Uhuhu. Bayağı uzun arkadaşlar.
Bu arada haberin olsun. Sonunda şey var. Bir tane tas var.
Taş mı var? Patlamayız değil mi?
Çarpacağız. Patlamaz patlamaz. Merak etme.
Evet arkadaşlar geliyoruz. İşte ailemiz. Oley be. Herkes burada.
Nasıl değil mi?
Herkes burada. Evet arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bayağı bir kanlı buluttan kaçmaya çalıştık ve başardık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda yeni video var. Oraya geçiyoruz. Sizi de bekliyoruz. Yeni videoya gel kanka. Görüşürüz. Bay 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 bay.
Bye bye.